Alt kattan lavabo için yukarıya çıkan sanık kapıdan girerken
Burası daha aydınlık, daha güzel. Orası yaşlı yer.
burası daha aydınlık, daha güzel, orası yaşlı yeri diyerek lavaboya giriyor.
Yanmıyor.
Bunu söylemekteki amacı şu, stajyeri orada tutmaya ikna etmek.
Burası yanmıyor. Sen de sabahtan beri buradan geliyorsun.
Yani hiçbir şekilde alt kata gelmesini istemiyor. Sürekli abim ile alt katta yalnız kalmak istiyor.
Yok, gayet iyi.
Yalnız kalmasındaki amaç şu, daha sonra bu olayı nefsi müdafaya uyduracak.
Aynen. Uçağı kendine söylüyorsun.
Bunu da neden söylediğimi ilerleyen videolarda size söyleyeceğim.
Tamam, çekince bakarsın dörtlüsü.
Lavabodan elini sildiği peçeteyi sürekli oturduğu masanın çöp kutusuna atıyor.
Kızım yedim şimdi gelirlerse yukarısı ben zaten ekrandan bakıyorum da aşağı yönlendirsin.
Çünkü alışkanlık olmuş sürekli orada oturduğu için. Arkadaki odada normalde görüşme odası.
Tamam.
Tamam.
Burada da şöyle söylüyor. Kızım devir için gelirlerse bu taraftan aşağıya yönlendirirsin. Ben zaten sürekli ekrandan takip ediyorum da. Burada aslında itiraf etmiş oluyor. Kimi tanıyor da takip ediyor ekrandan? Madem abim getirecekti misafirleri neden kendisi takip ettirtiyor sekreterine? Demek ki hem kendi hem sekreteri kimin geleceğini çok iyi biliyorlar.